Hayatım Hayvanlar kanalından yeniden merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de hepimizin aşina olduğu bir konuyu işleyeceğiz. Arkadaşlar hepimiz kan ağlıyoruz üreticiler olarak. Valla ben de kendime göre çözüm yolları üretiyorum bu konuda. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yani kuş demeyeceğim, evcil ürünleri. Arkadaşlar evcil ürünleri şu anda aldı başını yürüdü. Yani gerçekten sinir olmamak elde değil. Toptancılar da sıkıntıda. Yani üretenler de sıkıntıda. Ne bileyim yani şoktayım. Kimseye bir şey söylenmiyor. Yani ne bileyim adama geliş fiyatı da o fiyattan. Yani güvendiğim insanlar, yani bir buğday bile arkadaşlar 120 lira olduysa çuval ki 150 olmuştur şu anda. Eminim ben bu videoyu çekerken daha bu sormadım yani. Daha önceden sorduğum fiyat bu arkadaşlar. Yani bir buğday bile bildiğimiz güvercine kullandığımız klasik buğdayımız, Allah'ın buğdayı bile 120 lira olduysa yani çuvalı, ki şu anda 150 olmuştur. Daha ne diyelim arkadaşlar? Adam 120'ye gelen şeyi kaça satacak? Otomatikman en kötü ihtimal 200'e satmak zorunda ya da en kötü diyorum 170'e falan satmak zorunda. Bu da benim kendi düşüncem. Yani çünkü ticareti başka şekilde gemisini yürütemeyecek. Ama arkadaşlar gerçekten bazı fırsatçılar ortalığı karıştırıyor. Yani ortalık arkadaşlar Kemal Sunal'ın filmlerine döndü. Kemal Sunal'ın filmlerine döndü. Yani resmen ya zam gelecek olsun, gene geldi ya zam diyor, gene gelecek. Yani bu ne ya arkadaş? Bu gidişle yem fiyatları gerçekten duyum aldım zaten. 400'ü 500'ü vuracak arkadaşlar. Markadan markaya da değişecek. Ben Vivit'i şu anda 220 lira, 200 liradan aldım arkadaşlar. İyi ki de almışım. 2-3 paket stokladım kendime. Ne yapayım yani, başka çarem yok. 200 liradan geldi bana. Şu anki fiyatı 220 oldu arkadaşlar. Yani 110 liralık yem 220 lira oldu arkadaşlar. Ki zaten daha önceki zammı saymıyorum. Daha önce biliyorsunuz söyledim. Yani bildiğiniz arkadaşlar bundan bir yıl mı oluyor? Bir yıl falan oluyor yani. 1-2 yıl belki oluyor. Yem fiyatları ne kadardı? 55 lira falandı arkadaşlar çuvalı. Benim zaten ticaret yaptığım 2-3 yer var. 2 yer var hatta. Yani onun dışında da kolay kolay yem almam. Çünkü kuşlarımı biliyorum, güveniyorum. Uzun yıllardır da kullandığım yemler. Bir sıkıntıyla daha bugüne kadar hiç karşılaşmadım. Yani şey yapmadım. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim, gerçekten buna birilerinin dur demesi gerekiyor artık. Dur demesi gerekiyor. Yoksa bu gidişle arkadaşlar gerçekten hobinin suyu çıkacak. Kuş fiyatlarını deseniz fiyat hiçbir değişiklik yok. Yani her şey aynı. Gel oğlum. Toruk gel. Kuş fiyatları deseniz arkadaşlar aynı. Hiçbir fiyat değişiklik yok. Yani millet dediğim gibi bırakan bırakana. Öyle diyeyim ben size. Gerçekten bırakan bırakana kuş fiyatlarını. Yani bu arada ben de sizi çekmeye çalışıyorum. Kuşlar öteki tarafa kaçıyor ben çekmeye çalışırken. Neyse.
Bırakan bırakana, herkes kümes kapatan kapatana. Tabii bazı ölücüler de bundan yararlanmaya çalışıyor. Atlıyorlar hemen sazan gibi. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar yazık günah. O kadar emek, o kadar yani çaba boşa gidebiliyor. Şimdi ben dediğim gibi kuş sayısını azalttım arkadaşlar. Allah'a şükür de azaltmışım. Bana bu kadarı kafi geliyor açıkçası. 16 takım mı? 10 pardon. 15 takım falan Forpus var arkadaşlar. 15 takım Forpus olması lazım. 12 takım muhabbet var. Ha bir de bu salmadaki kuşlar var. 2 takım da Rosella var. Ha bir takım da Sevda kaldı. Sevdaları falan gönderdim ve yemlerim gerçekten bu kadar kuş. Şöyle söyleyeyim size, ayda bir çuval yem yemeye başladı. Ha şeyi saymıyorum pardon arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Forpusların ekstra çedenesini, ekstra çekirdeğini, aspirini ve yulafını saymıyorum arkadaşlar. Ama size şunu söyleyeyim. Toruk bir geliver ya. Toruk bugün benimle çekim yapmak istemiyor arkadaşlar. Neyse zorlamayayım. Hadi gidersen git yani abi. O zaman onu çekelim bari. Evet, kuşları çekeyim biraz da arkadaşlar. Dediğim gibi onlar da biraz gidiyor arkadaşlar. Yani onlara bir hepsinin yaptığım karışıma, yani ne kadar diyeyim 2-3 hafta, 2 hafta falan giden karışıma bir 70 liralık falan tohum almak zorunda kalıyorum. 2-3 hafta gidiyor bu karışım. İçi yarısında zaten muhabbet karışımı yapıyorum. Dolayısıyla o şekilde bir ekonomi sağlamaya çalışıyorum. Onun dışında mamada arkadaşlar kendi mamama döndüm. Açıkça ve netçe söyleyeyim. Benim eski usule döndüm. Zengin sebzeyle zenginleştiriyorum. Kimse bana yok cici bebe yok kıtır ekmek edebiyatını açmasın. Biz bunları yıllardır deniyoruz. Yani biliyorsunuz bundan 3 yıl önce benim aldığım 9 yavrulu takımlarda o mamalarla büyüyordu. Ha şunu söyleyeyim, hiçbir değişiklik yok. Sadece sebzesini bol katıyorum. Biraz oran orantıya dikkat ediyorum. Biraz daha zenginleştiriyorum. Yumurtasını bol katıyorum. Proteinini ağırlıklı veriyorum. Dolayısıyla da kurtarıyor arkadaşlar kendilerini. Allah şükür bir sıkıntı da yok şimdi, maşallah diyeyim. Şimdi maşallah diyek bir sıkıntı olur. Bir nazar değer Allah bilir. O açıdan dediğim gibi arkadaşlar, çünkü mamalar da aldı yürüdü arkadaşlar. Ha mutlaka almak zorundayım. Forpuslara da proteinli mama alacağım. Mecbur alacağım. Şu bir sistemim otursaydı şu anda kuş satışı yapmıyorum doğru düzgün. Elimdeki tüm fazlalıkları şey yaptım. Aha, muhabbetlerden gelenlerle forpuslardan bazı gelen kuşları arkadaşlar şey yapacağım, satacağım, göndereceğim. Onlarla biraz ekonomi yapmaya çalışacağım açıkçası. Rozellalarımız da hazırlanıyor yavaş yavaş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten adaletsiz bir fiyat artışı var. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani dediğim gibi benim Allah'a şükür kuşum az. Kuşu fazla olan kardeşlerimiz falan ne yapıyor? Gerçekten merak ediyorum. Bayağı bir çünkü Şey var arkadaşlar, yani benim önceki kuşları satmadığımda yemin ediyorum size, yani önceki halinde kaç haftada, 2 haftada bir 20 kilo vivit bitiyordu arkadaşlar. Şu anda öyle değil mesela. Yani kuşları azalttığım için daha şey ekonomik gidiyor. Dediğim gibi çekirdekle falan şunlara da şey yapıyorum. Katık yapıyorum. Çekirdek, aspir, yulaf ve çedeneyle. Çedene almış yürümüş. Çedenenin çuvalı arkadaşlar son sorduğumda 500'ü, şu anda düşünemiyorum. Utanmasalar 1000 liraya çuval satacaklar. Aynı şey arkadaşlar, ha antiparantez belli edeyim, köpek mamalarında var. Felaket köpek mamaları pahalanmış. Lan zaten biliyorsunuz ben %90 barf uyguluyordum arkadaşlar. Barf uygulayarak köpeklerimi besliyordum ki bunun ne kadar sağlıklı olduğunu sizinle yıllardır paylaşıyorum. Siz de sonuçlarını görüyorsunuz zaten. Allah aşkına köpeklerimiz sapasağlam. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım, ne denir? Tekrar barfa zaten kışın biliyorsunuz döneceğim. Yazın barfı bırakmamın sebebi fazla proteinin zararlı olmasıydı. Havalar bu sene mevsim normallerinden çok daha sıcak gitti arkadaşlar. Köpeklerinize fazla protein verirseniz de bu protein bir yerden patlar arkadaşlar. Dolayısıyla ben de orta kalite, orta protein bir mamayla bu yazı geçirdim. Ha çok kuş köpekler sevdi mi? Pek sevmedi ama şu anda mesela son bir ay bir de Trendyol'da ucuz bir mama buldum. Benim kullandığım klasik mamalardan biri, onu kaptım. Bir ayda arkadaşlar onu kullandıktan sonra ben tavuk boyum çorbalığa geçerim açıkçası. Ki çok da iyi oluyor. Kesinlikle en iyi beslenme şekli. Kuşlara gelirsek de arkadaşlar dediğim gibi Vivit'ten ödün vermeyeceğim açıkçası ama yani bu gidişle çok sıkıntı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani dediğim gibi kuş sayısı az olduğu için beni çok açıkçası fazla sarsmadı ama gene de İnsan yediremiyor kendine ya. Yani bundan 2 hafta önce aldığın 110 liraya aldığın yem 220 olunca insan biraz çıldırıyor. Ki şu anda da 250 olmuştur, onu biliyorum. Zaten haberini aldım. O yüzden valla dediğim gibi arkadaşlar yem fiyatları güzel güzel artacak. 500'e 400-500'e kadar çıkacak benim zanımca. Herkes artık muhabbet kuşu üretiyor biliyorsunuz, yani çoğaldı. Eskiden bu kadar yaygın değildi. Gökhan der bu işin suyu çıktı diye ama ben şey yapmıyorum çok arkadaşlar. Tabii ki herkes üretecek. Yani sadece biz üretecek değiliz. Yani buna millet niye üretiyorsun diye kimseye sitem etmem, kimseye de şey yapmam. Bu işi layığıyla yapan herkes üretsin bu kuşu. Herkes sevsin ve beslesin. Hiç sıkıntı değil. Sadece arkadaşlar şunu söyleyeyim, gerçekten bu gidişat gidişat değil. Yani inşallah Allah sonumuzu hayır eder. İnşallah buna bir dur derler. Bir müdahale olsun artık. Yani zenginler daha fazla zengin oluyor. Fakirler daha da fakirleşiyor. Sevmiyorum yani bu tür konulardan konuşmayı ama dediğim gibi yani her şey görünen köy kılavuz istemiyor. Yani inşallah arkadaşlar hayırlısıyla yem fiyatları da normale döner. Şu şey de bela dolar da normale döner. Nalet olsun. Hepimiz kurtuluruz. Diyeceklerim bu kadar. Yani bu da benim yorumum. Yani bilmiyorum arkadaşlar.
500 lira gerçekten ölümcül bir fiyat bir yem için. Eğer olursa zaten o zaman herkes bırakır, söyleyeyim size. Bu hobiciler, mobiciler kimse kalmaz. Sadece tuzu kurular devam eder. Tuzu kurular da dediğim gibi benim stratejim yani orta seviye kuşları göndermek oldu. Ha, şunlar niye bıraktım derseniz öylesine bıraktım arkadaşlar. Şu hediye diye bu kuş duruyor. Hediye kuşları biliyorsunuz vermem. Onun dışında bunlar falan gidebilir. Yani Muhammed Rainbow projemizi devam ettiriyor. Lesling de Muhammed'de. Lesling'in erkekleri var Muhammed'de. Bu arada o Lesling de ölecek. Yani artık bundan sonra değerli kuşlar açıkçası çoğaltacağız. Diğer kuşlardan pek koymayı düşünmüyorum. Yani şu kuşu 80 liraya, 100 liraya falan satmakla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Üretmişken en azından bir şey olsun. Emeğin karşılığına değsin. Ha şey demek istemiyorum. Ha kaliteli kuşlar mı? En sevmediğim laf bu arkadaşlar. Yani bu biraz diğer tarafı aşağılamaya gidiyor. Çünkü herkesin her bütçede kuş besleyecek hali yok. Bir de herkese malı altın geliyor. Dolayısıyla da bu benim sevmediğim bir şey. Yani kesinlikle şu kuşa kalitesiz falan demem ben. Herkesin kuşu kalitelidir. Bütün muhabbet kuşları değerlidir. Tabii ki bazı ender mutasyonlar vardır. Bunlar da öyle aşırı öküzce puanlar oynamaz. Sadece 3-5 daha fazladır. Bunun nedeni de üretimleri zor ve emek istemesidir. Bu da üreten kişinin hakkıdır. Tabii bunun anormalliğine gidecek diye bir şey yok. Oy ben sana kurbanım. Tuttum, tuttum, tuttum. Tospik seni. Tospik misin sen? Çok tatlı bu tarık ya. Oy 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 bebeğim. Yatışa bak. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Like atarsanız sevinirim. Yem fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da duymak isterim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Evet, inşallah arkadaşlar Allah sonumuzu hayır eder ve bu işler biter. Abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Like atarsanız yine sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.